Kız bir anda çocuğu yere itti. Fakat olayı yoldan geçen biri fark etti. Çocuk hala hayattayken kız panikle koşarak kaçtı. Ormana gizlendiğinde kendini korumak için yerdeki cam parçasını aldı. Ancak eğildiği anda eli bir yılanın üzerine dokundu. O an tuhaf bir ışıkla başka bir dünyaya sürüklendi. Korkudan geri geri yürümeye başladı ama farkında olmadan hızla gelen bir otoyola yöneliyordu. Meğer çocuğun zihin gücüyle onu kontrol ettiği ortaya çıktı. Cam parçasını sımsıkı kavrayınca acı hissetti ve tam bir araç çarpacakken büyüden kurtuldu. Son anda kurtuldu ama bacağı sakatlandı. Evine döndüğünde pencereden kendisini izleyen çocuğu gördü. Korkuyla arkasına döndüğünde annesini elinde bıçakla karşısında buldu. Annesi de çocuğun kontrolü altındaydı. Kız hemen banyoya sığınıp kapıyı kilitledi. Ortalık sessizleşince dışarı çıktı. Ancak annesi yoktu. Merdivenlerden inmeye çalışırken bastonu yere düştü. Öfkeyle bağırınca bacağındaki alçı bir anda parçalandı. Dışarı koşup kız kardeşini buldu. İkisi birlikte çocuğa karşı savaştılar. Bu defa çocuk gücünü kaybetti ve yenildi. Siz olsaydınız zihninizi kontrol eden birine karşı nasıl direnirdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.